Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven'a suçlu oluyor. Şimdi yanında Lisa ve Proy var. Şimdi ilk evimizi soymaya gidiyoruz. Sizler aşağıdan videonu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi vurduk şunu. Ha, kim oturuyor? Oturun, oturun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ay ben girdim. Aa, hemen koydu sana.
Hadi.
Çöpe koydular arkadaşlar.
Gidiyoruz.
Bakın
İlk evi.
Qabaqda otur be.
Lisa Aşağıda oturmuş.
Daha
Lisa aşağıda oturmuş, tekçi oturmuş.
Kalmışam dağda.
Çok komik yok.
İşte burada bir tane mavi tane ev var. Mavi derim ben de.
Şey kahveyi.
O videomuzu görmüştünüz.
Hayır, ben- Şu evden
Oo, bu ev, bu ev çok büyük.
Oradaki bir tane kız.
Şu an evin kasası nerede olduğunu bilmiyorum. Şu evin kasası nerede olduğunu bilmiyorum ben. Şu
Ay, çıkalım çıkalım.
Patrick bir susar mısın?
Geldik geldik.
Abicim kimse arkamızda geliyor. Lan
Ay ben kaldım burada. Ben kaldım.
Lisa Lisa kimse arabamıza bindi. Bizim suçlu olduğumuzu öğrenecekler. Oğru olduğumuzu öğrenecekler. Gaz ver gaz ver. 07 sürürük. Gözümüzde açık.
Bir sussanıza. Arkadaşlar
Arkadaşlar susun göre bu pro oyna değil.
Arkadaşlar geçenki videomuzda bir tane kız gelmişti. Patrick'i götünden vurmuştu.
Çeçençi.
Sonra çalmıştı brain notunu.
Benim brain notumu kim çalıp ki? Ben brain notumu hiç kimse çalamaz.
Geçen defa. Geçen defa özde.
Geçen defa. Evet, şu evi soyabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar buraya gelin, buraya gelin, buraya gelin, buraya, buraya.
Ay yağış yağış.
Arkadaşlar buraya gelin, ıslanacağız sanırım. Buraya, buraya gel, buraya. Lisa, Lisa, yanım burada. Bak, bak. Şimdi sen orada ev sahibi evde değil. Oy ama evdeymiş ev sahibi. Çok hadi. Ay ya orada gizlemeyin, orada gizlemeyin. Buraya gel. Buraya gel, buraya. Buraya.
Ha.
Hadi, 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 hadi.
Tamam.
Hadi, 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 tamam, tamam. Koyduk, koyduk, koyduk.
Girdiniz mi? Ay ben giremiyorum.
Evet, evet. Hadi gir, hadi, hadi.
Ay.
Pro da girdi. Hadi gel Lisa.
Ay ben nasıl gireceğim?
Başarabilirsin Lisa. Biz gelip evi soyup geleceğiz.
Evet girdim. Ay şimdi çıkamıyorum.
Aman çıkamazsın. Çıkamazsın.
Neredesiniz?
Kasanı buldum. Kasanı buldum.
Hatta
Sonra kaçın olacak. Sonra kaçın olacak.
Arkadaşlar neredesiniz? Ben sizi
Nerede bu lan? Ev sahibi, ev sahibi. Ev sahibinin yadınıza salın. Ev sahibi. Ev sahibi. Uşaqlar buraya gel. Uşaqlar buraya gel. Uşaqlar buraya gel. Hamımız buraya gelsin. Hamımız buraya gel. Hamımız.
Kapıdan kaçtım ben.
Başlasana. Kapıdan.
Ay
Sen buradan. Gel gel buradan. Ev sahibi, ev sahibi, ev sahibi beşine bir maldı. Gel buraya gel buraya. Lisa buraya gel. Tamam.
Aa kaldım çaldım.
Para aldınız mı?
Ne oldu?
Parayı aldınız mı?
Islanacağız.
Parayı aldınız mı?
Yok.
Aldım ben. Ben aldım. Lan ne? Niye? Arkadaşlar beni takip edin. Arabamız nerede? Arabanın içine girin, ıslanacağız. Islanacağız. Arabanın içine girin.
Yok ki.
Aa, görmüyor musun burada?
Ha, evet orada.
Evet. Hadi minin.
Hadi binelim. Ay,
Hadi hadi. Hadi minin minin minin.
Ay binemiyorum. Evet.
Evet minin. Buraya yine de qabaqda oturup. Nisa.
Benim yanımda birisi oturmuş.
Ne yapalım?
O evi o
Evin sahibi. Evet evin sahibi sanırım.
O bir onunla çaldığımız ev sahibi oturmuş burada.
Bakacağım.
Şimdi biz kendimize bir tane ev. Şimdi
Benimle üst üste oturmuş arkadaşlar.
Bakalım.
Ben şok. Vuracağım ona.
Hadi vur. Hadi bunu etkisiz hale getir.
Soyacağım.
Hadi onu etkisiz hale getir. Biz şurada bir tane biz şurada bir tane biz burada bir tane var ev var ya.
Bakıyorum.
Ve bir tane fakir bir tane ev.
Çıktınız mı?
Şimdi biz bir tane burada bir tane fakir bir tane ev götürüyoruz. Değil mi Lisa? Değil mi Pro?
Oğlum neden fakir bir ev götürüyorsun?
Herkes bizim fakir olduğumuzu düşünsün. Yok zengin olduğumuzu düşünse paralarımız sömürürler.
Evet.
Ardımıza gelin.
Böyle olma.
Kasları gösterme. Kasları göster.
Oo bak bak çok baba bak çok cüllü kasımı çıkardım.
Ay ben bir yere
Sen ben tuka değiştirem uçarsın diyor.
Kim?
Oh. Bak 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 bura bak gör sen ne ter tuka değiştirem.
Nerede yıkıldı özü. <laughs> Özü yıkıldı.
Ay ben hara girmişəm?
Hadi ne buradasın. Orada bir tane insan bizim evimize girdi. Banlayın uşaqlar, banlayın onu. Hadi da.
Ay ben oturmuşam burada.
Uşaqlar kimse bizim evimizdədir. Uşaqlar dəvətsiz misafir. Uşaq.
Poxlu uşaq. Ay.
Banladım. Uşaqlar banladım, banladım, banladım.
Poxlu uşaq, poxlu uşaq.
Banladım, banladım.
Demək istədim ki, uşağı gəl poxlu uşaqdır.
O kişiyi O adam banladım şimdi. Paralara bakın, paralara bakın. Toplayın yerden paraları. Toplayın, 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 toplayın.
Ada.
Bam,
Ay, mən ancaq otururam, tapalam mən.
Doğru.
Ben topladım.
Yani biz özümüze bilinli paralar al, kazandığımız paranı yere koyuyoruz.
Hara gedirəm orada otururam.
Doğru. Yani burada bir tane para kazandığımız para bu kadardı. Gördüğünüz gibi kazandığımız pul
Ben de insandan bir tane insana uğramıştım.
Değil mi? Evet, düz değildi. Arkadaşlar hiç perdeler bağlıyorum. Hiç kimse bizim oğru olduğumuzu düşünmedi. Düşünse var ya, düşünün ki ölürüz.
Ben düşünecekler ki evde şimdi.
Uşaqlar gel buraya, uşaqlar, uşaqlar tez gel. Uşaqlar gel gitti. Uşaqlar gel gitti. Ne hardasın? Söhbət yoxdur.
Hardasınız mən səni
Hala. Ha. Şimdi evdən banlamışıq deyənə bizim tutacağım oldu.
Ay o kim idi?
Nə var? Bilmirəm.
Deyirəm o kim idi?
Gəlin uşaqlar gəl. Uşaqlar gəl gedək bankanı soyağın. Arxamca gəlin.
Ha.
Hə, bu adam adı. Nə oldu? Evdən atdığımıza görə bizi öldürürsən, hə? Hə? Nə oldu hə? İstediğin qədər qoy, istediğin qədər qoy. Hə, hə, hə. Uşaqlar gəlin. Uşaqlar gəlin, ona baş qoşmayın. Uşaqlar ona baş qoşmayın. Ondan sonra bilinmir.
Ay bizdən də zıqqıldı.
Hə.
Ha bomba.
Cırtdandır.
Parmağım qədər də.
Cırtdandır, nə qədər axı?
Ay harda?
Ha, bir dənə çıtmaq
Harda siz itdim? Ay getdilər. Hə.
Əmin, əmin nə? Gəl, gəl.
Ay gedəmirəm mən.
Ana gedə bilmirsən. Tez gəl.
Getdim.
Hep oyunumuz kastı. Biz deyiz, Pro.
Oyunun kasamda Roblox şeyine bas da düzelecek.
Bence de. Sanırım bugün iyi bir video arkadaşlar. Sizler aşağıdan videonu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gidiyoruz.
Sen Gidiyorsun?
Banka nerede? Aa, kazanma.
Banka orada görmüyor musun?
Hayır. Hayır.
Kör müsün?
<laughs> Sanırım.
Sanırım geldik.
Evet, sanırım geldik.
Ay ben oturdum.
Roblox şeyini basmayın tezlenir. Roblox.
Ben götürüyorum. Ben hemen ardımca gelin. Ardımca gelin. Gelin.
Ben yüzümü çevirebilmiyorum.
Gelsene.
Ay burada hiçbir şey yok.
Gelsene Proy. Proy gelsene hadi.
Neden kapıyı
Ay ben nereye gidiyorum?
Hadi gelsene, gelsene. Ya da sen gelme. Biz bankanı soyalım. Evet, evet.
Ne oldu?
Çok büyük iş gördük. Çok büyük iş gördük.
Buradan gider.
Şu an oradan gitme vaktimiz yoktu. Şu an gel buraya.
Ha.
Ay kendim çıktı. Ay kaçtım. Kaçtım gel. Gel gel, polisler gelecek bir saat. Polisler gelsin bizi.
Biz tutuklanacağız. Qabaqda oturdum.
Hadi ben niye həmişə qabaqda otururum? Dalda otururam. Ha sür sür. Sür pro. Pro sür.
Sonra.
Protezra. Proka.
<laughs> Proika. Arkadaşlar sizler aşağıdan videonu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada dayanın, burada dayanın, dayanın. Şimdi şu evi soymaya gidiyoruz. Pro düş, Lisa düş. Pro Lisa düşün, ardımca gelin. Ardımca, ardımca Pro, ardımca gel Pro. Pro ben kime diyorum kanki? Kanki, monkey.
Donuyor, donuyor.
Lan oyunun kasıyorsa ben sizsiz gidiyorum.
Ben geliyorum.
Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum demiyorum. Geliyorum. Geliyorum.
Geliyorum.
Ay bir dakika ev değil mi diyorum.
Eve git, eve git, eve git.
Enginar.
Eve, eve, eve. Tamam, tamam. Eve sıkıldık. Kim var evde? Kim var orada?
Heh,
Hiç kimse yoktu. Hiç kimse yoktu. Tamam, iyi, iyi, iyi.
İyi gidiyoruz. Yukarısa.
Evin sahibini görse.
Yukarısa.
Ha, ikinci katlıyım. Həmişə paralar ikinci katda olur.
Ben bileceğim buranın parasını.
Ha hanı?
Tamam
Ay burada biraz uyusam.
Ha. Ben Pro'nun ardınca gelin. Pro.
Bakın buralar bir araştırın. O benim yazımdaydı.
Ay burası hiçbir şey.
Buraya gelin.
Ay bizim evimize oxşayır.
Yəni ki bu evin kasası hardadır?
Görəsən.
Burada
Ay şey atın da orada.
Hardadır?
Burada.
Oradadır ki.
Bu evin, o evin.
Arkadaşlar bu evin de kasası nerede? Yorumlara yazmak unutmayın.
Belki buranın kasası yoktur.
Bence de. Arkadaşlar gelin bu evin kasasını bulamadık biz.
Neredesin sen?
Arkadaşlar
İşte buradayım.
Ben seni buluyorum. Yerde misin?
Hayır koşuyorum ben. Gidiyorum. Gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum işte. Arkadaşlar gel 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 buraya buraya.
Aşağıda mısın?
İşte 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 buraya gel. İşte işte.
Neredesin? Ben seni bulmalı.
İşte işte işte. Buraya buraya. Evet. Evet sen de gel Lisa Lisa.
Ben hamburger pişiriyorum hocam.
Ben çıkamıyorum.
Evet ardımda gelin ardımda gelin.
Hocam ben hamburger pişiriyorum.
<laughs> Hamburgerin vakti doğru. Tez gelin uşaqlar tez gelin. Bankadan soyduğumuz paraları yük. Gedirik gedirik mən sürəm bu səfər arabanı. Hadi.
Ama ben bu sefer de ben sürüm de olmasa.
Hətta senin evinizin yerini bilirsən sən tez min.
Oradan. Ha.
Hə, mə.
Ama
Lisa, sən Lisa min.
Lisa min.
Yaxşı, görə evimizin yerini bilə bilirsən. Mən də deyirəm bu arabanı sürəcək. O saat dalda oturur Patrick derim mən də Patrick kendimi.
Sen diye düştüm. Düştüm.
Düşməmişsən maşındasan.
Diyan diyan sen diyan.
Yalan söyleme buradan görüyorum ikinizi.
Düştüm. Ha biz de düşüp düşüp.
Uşaqlar oyunumuzu kasır sizə.
Ama düşüp.
Abla tez min də.
Hadi çıxdı.
Uşaqlar gedəyin evimizə.
Ay mən gözləyirəm biraz.
Evimizə gedək.
Geldi.
Nə qədər nə elədik biz? Bugün nə qədər
Roblox oyundan beni banladı.
Hı?
Arkadaşlar Roblox beni banladı.
Niye?
Arkadaşlar Proy.
Beni banladılar.
Ana lan Patrick.
Arkadaşlar beni banladılar.
Ay Patrick yok. Ama Patrick yok.
Lan Patrick nerede? <laughs> Patrick. Patrick yoktu. Patrick yoktu.
Patrick.
Patrick yoktu. Uşaqlar gidin evə. Uşaq deyirəm mən də. Bir iki kişi kalmış.
Arkadaşlar beni banladılar yani.
İki kişi kalmışıq arkadaşlar.
Gəl bura. Lisa buraya gəl. Lisa, Lisa, Lisa.
Ama sen axtarım.
Qıza bax, evimizə tualet qoyub. Yaraşır o qız sənə. Sən yaraşır qız. Dinlə, bir arabamızı qaçır. Mən arabanı silsəm, arabamızı qaçırda bilərsən. Bir də tualetə girib. Uşaqlar gəl bura. Uşaqlar deyirəm mən də.
Uşaq.
Uşaq, muşaq.
Uşaq, muşaq. Hardasan sən?
Mən
Ben uşaq görürüm, başqa şey görməm.
Bir dənə uşaq görsən mən evin içindəyəm. Kazandığımız para şu kadarına.
Evin içində.
Gəlib yenə bankaya soyacağız. Uşaqlar gəl.
Ay evin qapısı hardadır? Mən evin qapısını axtarıram.
Evin qapısı.
Arkadaşlar tekrardan da geniş yaptım oyuna. Bakalım işe yarayacak mı?
Sən neredesin? Yoksun ama.
Yoksun ama deyəndə ki buradayım ben.
Girdim abi ben oyuna girdim.
Evet, evet.
Gördüm o yemeği.
Anladık, anladık, anladık Proy.
Get, get, mən sürəcəm, get.
Beni gibi Bir gözlesenize.
30 burada yaxaladım hə.
Sen gözlüyor. Sen olduğun yere geliyoruz. Oraya gitme. Oraya evde dur. Eve bak. Hiç kimse eve giriş yapmasın.
Evde mi durayım ben şimdi?
Evet, elinde silahla dur. Hiç kimse eve giriş yapamasın.
Lan?
Hiç kimse eve giriş yapamaz.
Koyma lan. Ben buraya bir sıçarım ki ağzından suyu akır. Oğlum bak tuvalet mi bandı lan?
Gel uşaqlar, gel uşaqlar.
Tuvalet koyuyorsun. Ne dur git lan.
Lan gitmeyecek o.
Neredesin?
Evimde girdi birisi.
Banla onu. Götür öldür onu. Bak onu silahla Hayır.
Gidelim,
Soydular.
Banka soyup geldi. Banka soyup geldi. Banka soyup.
Kaç maşındayım kaç.
Sen demedik.
Ben bağırıyordum.
Gel
Gelir. Neyse su su. Neyse su gitti. Neyse su gitti. Tabanca gitti.
Hara girdim ben?
Pulumuz gitti. Hara girdin sen? Bak maşın sürmeyi bile bilmirsən. Bir
Ay bilirəm girdim arası. Poxa gir.
Lado.
Biri başı. Biri banka soymaya gedib ikisi. Biri Lisa və Patrick gedib banka soymağa, amma soya bilməyiblər.
Ay sən sür.
Çünki dəvətsiz misafir onların evinə bankanı soyub. Pro isə bilmədi.
Adam büyüdü lan yalnız. Çocuk büyüdü.
Ay sen de vursana onu.
Vursan onu, öldürsən onu. Yerimizi koru. Yönetim alana girmelerini izin, yönetim alana girmesine izin verme. İşte var ya Squid Game'de yönetim alanına girmelerine izin vermeyin.
Çıkarttı.
Ana.
Kaç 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 kaç.
Geldi, yardıma geldi. Uşaqlar gel, ki. Uşaq tək görmüsünüz? Uşaq tək görmüsünüz uşaqlar? Uşaq tək görüblər. Uşaq tək görmüsən? Öl, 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 öl. Uşaq tək görüb bəlkə də bu.
Bəlkə də.
Uşaqlar gəl bura. Pulumuzu qoyalım.
Doğru.
Pulumuzu koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar gel paramızı koyalım. Bakalım kaç paramız oldu.
Neredesiniz siz? Ben sizi bitirdim. Şaka şaka. Ay yine yitirdim sizi.
Ay ben de bir para bulmuştum.
Ay ben
Sen Patrick'i nereden parayı buldun? İşte kazandığımız
Yok,
kaçacağım siz.
<laughs> Kaç para buldun?
Bu kadar para buldum.
Oh my gosh. Zengin olduk.
Arabadayım.
Zengin olduk arkadaşlar.
Arabayı koruyacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videonun Arkadaşlar videonu sonlandırıyor.
Arkadaşlar ben
Sizler aşağıdan videonu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Maçı
Sağ olun arkadaşlar. Videonu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ olun.